İle ikinci maçımız. Bakalım ne yapacağım. İlkinde gri aldım. Kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Sevdim bu karakteri ya. Ufak ufak alıştım gibi de. Misil, misil alfa işi bozabilir gerçi biraz ama.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Anana iki orman mı var?
Minyonlar doldu.
İyi, çok güzel karşıda. İki ormanı sev severim ben. İnşallah bizim Fanny'yi de alamazlar.
Tamam.
Iska.
Saldır! Toplan!
Matiola Incana çiçek adını biliyor musun? Abimi bulmama yardım eder misin?
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın, kapında kölen. Seni manyak ederim çocuk. Canım fedadır senin yoluna, günahlarım da senin boynuna. Fanny'ye bak sen. Harika oyun. Mersi canım. Nerede? Kim sur veriyor? Ne oldu? Daha yeni başladık, durun ya. Şakacı.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Hayda, şimdi on beş saniye bekleyecek miyiz? Gelseydin ya, bir şey diyeceğim ya. Fanny yok ki.
Sabrımı zorlama.
Şuradan random atabilir miyiz?
Tadına bak.
Vay anamının çocuğu işte. Ben biliyorum ya. Adama niye küfür ediyorum? Adam oyun oynuyor işte, ne güzel ya. Hayret bir şey. Bendeki de terbiyesizlik. Özür dilerim arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı gene. Bir anlık bir şeyle. Hevesle. Hep aynı şeyler oluyor zaten ya. Ne oldu bu sefer, şeyin yok mu? Misillemen. Adamdan gram, gram hasar vermedik lan adama.
Bu ne cüret?
İyi. Ay, ya, ya. Ama kaplumbağayı çaldılar işte. Sercan hep diyor abi kaplumbağada kimse yoksa sen niye giriyorsun diyor. Doğru söylüyor aslında.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın. Şuradan biraz sebeplenelim ya.
Abimi bulmama yardım eder misin?
kırk yedi altın kırk yedi altındır ya. Alfayı kesmek zor ya Guni'yle.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Ama o da beni kesemiyoruz. Koruma alıyoruz kendimize.
Sabrımı zorlama.
Ne güzel kes.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
<laughs> Ultin hazır değil mi? Çıldırıyorsun değil mi şu anda ulti atamadığın için bana?
Abimi bulmama yardım eder misin?
Mattiola insanlar çiçek dilini biliyor musun? Zehrimin tadına bak.
Çok beklersin. Sana kill mil vermeyeceğim. Burada kule altında böyle kalacağım.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Sen de kasılamayacaksın, ben de kasılamayacağım, olsun.
Hmm, bu ne cüret?
Aha kaçmış.
Bir boom! Benim için dans et.
Bu maçtan sonra ne yazıyor? Canım fedadır benim senin yoluna.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Hadi Alfa bir görüntü ver. Buradasın belli yani.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Kesin bana geliyor. Ne oluyor lan?
Mattiola insanlar çiçek dilini biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Alo.
Efendim kızım?
Babacığım bir şey söyleyeyim.
Canım.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisi.
Söyle. Yalnız kayıttayım, video kayıttayım, ona göre konuş bak. Abuk sabuk bir şey söyleme.
Benim benim canım çok kumpir çekiyor, tamam mı?
Ee?
Benim için bu saatte getirir miydin?
Hmm, bu ne cüret?
Gidip alıp gelebilirim kızım istiyorsan.
Vallahi mı?
Ciddi misin sen?
Evet.
Tamam, ne istiyorsun? Yaz bana mesajda da.
Yazık.
Bu saatte sen niye uyumadın kızım? Okula gitmeyecek misin yarın?
Gideceğim.
E?
Çok kumpir çekiyor canım.
Kızım bunu anladım, tamam, kumpir söyleyeyim de ne olacak içinde?
Sabrımı zorlama.
Yazarım.
Tamam yaz, bekliyorum.
Tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Keşke can çalmaya çıksaymışım ya. Bu saatte hakikaten kumpir mi istiyor lan bu eşeği eşek? Makarna salatası mı? Makarna salatası yok ki orada. Amerikan salatası var.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Yeşil zeytin ne ya? Tadını bozar onlar bir kere. Ne yapayım peki şimdi? Kızım ilginçsin gerçekten. Gecenin bu saatinde ne kumpiri ya?
Sabrımı zorlama.
Bizim mavi kim aldı lan?
Tadına bak. İşim daha bitmedi.
Au. Kızım istiyorsanız konuşacağım. Yollayabiliyorlarsa yollasınlar. Yoksa ben gidip alacağım yani.
Bu ne cüret?
Yalnız video kayıttayım. O yüzden birazdan şey yapacağım. Atacağım.
Benim için dans et.
Lan ulti boşa gitti be.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim. Matthiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Çimenden gidelim şuradan şöyle. Orta kuleyi inşallah salmıyorlardır değil mi? Abi aşağıdan gidiyor kule.
Sahip olduğum tek şey öz.
Özgürlüğüm. Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Duramıyorum ya. Tutturacağız elbet. üç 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 çok istikrarlıyım. yirmi sekiz şey ikile göre çok kötü yalnız. Daha çok öğrenmemiz lazım. Bunu çok oynamam lazım benim ya. İkinci maçım bu. Şeyi saymıyorum. Pratiği saymıyorum. Bak bak bak. Mia'ya bak. Fırsatçı Mia. Fırsatçı Mia.
Dizimin tadına bak.
Elbet bir gün buluşacağız ama. Yetişebilir miyim oraya acaba? Ne yaptım lan öyle? He, random basmamak gerekiyor demek.
Matiola Incana çok biliyor musun?
Ee, hiçbirini tutturamıyorum ki.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğüm.
Bu böyle basınca bir işe yarıyor mu? Yarıyormuş. Tigime bak sen benim be. Tik tik. Tek başına Lord'u alabilir miyim? Çok zor ama imkansız değil. Ya ben şu aşağıya bir ittireyim artık yeter.
Abimi bulmama yardım eder misin? Hmm, ne cüret?
Hop haydarinna rinna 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 nay. Şey bana geliyor, alfa bana geliyor. Gördüm. Ben ama oraya gelmiyorum. Misillemesini açmıştır gene.
Ulan. Çok iyiydi be. Harbi çok iyiydi ya. Buna niye hiç tank çıkmıyoruz ya? Pusuculardan nefret ediyorum ya. Pusuculardan da nefret ediyorum. Biz ona pusu kurarken o bize pusu kurdu lan. Oğlum Mia'ya vurun Mia'ya.
Sesimin tadına bak.
Heh. Şey ne durumda? Lord'da kimse yok. Alfa burada saklanmış olabilir mi?
Ha, imkanı çiçek gibi bekliyor.
Yok, saklanmamış. Bir ölümsüzlük alalım şuna yeter. Ne olduğunu anlayamadım ölü sonra. Bana gerek kalmadı orada. İyi.
Hmm, bu ne cüret?
Mia'cığım geliyor musun?
Abimi bulmama yardım eder misin?
Mia gelmedin hala.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü. Benim için dans et. Sabrımı zorlama.
Ne yaptım ben orada şimdi? Ne oldu? Sonuç ne? Gene mal gibi bir oyun oynadım. Tam çözemedim işte ya. Bir stun nasıl yapıyor? Nasıl durduruyor insanları? Tam mı değmek gerekiyor? Ne, önce vurmak mı gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor?
Kübra'yı arayayım bakayım bu saatte.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Sövecek mi bana? Ne yapacak?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Efendim abim?
Kübra çalışıyor musun?
Ha, çalışıyorum abi.
Dükkandasın yani.
Evet, ne oldu ki?
Ya şey, Yağmur sipariş vermek istiyor da.
Ha, ne siparişi?
Kumpir yollama şansınız var mı Dudullu'ya? Yoksa ben gelip alacağım.
Darla mı?
He?
Gelebilirsen gel istersen.
Yani yollayamazsan geleceğim.
Ha, Dudullu ne kadar uzak bilmiyorum ki ben.
Ya normalde geliyor buraya.
Ha, geliyor mu?
Ha.
Ya gel bir çay içek ya da yollayayım, sen bilirsin.
Vallahi bu saatte şimdi çay içmeye gelmeyeyim diyorum ama.
Ya gel, niye oturuyorsun ki, ben de canım sıkılıyor. Zaten moralim bozuk benim.
Şimdi gelsem geri dönmem gerekecek zaten.
Ha?
Gelsem geri dönmem gerekecek. Kumpir alacağım, döneceğim.
Oturmayacağım mı?
Yağmur kumpir bekliyor. Yarın okula gidecek ya.
Ha.
He.
Bir daha siparişim var. <laughs>
Yazayım mı, yazayım mı siparişi? Var mı kurye?
Bir dar var.
Gelir mi?
Hazırlıyorum şu an, biraz bekleyin.
He?
Gönderirim ya. Gelir mi? Sipariş işte gelecek.
Tamam. Hayır, ödemesini ben yapacağım da onun için diyorum.
Sen yaz WhatsApp'tan. Tamam, içinde neler olacaksa yaz bana.
Tamam.
Tamam, ben de göndereyim ona göre. Bir kumpir değil mi?
Tamam. He?
Bir kumpir değil mi?
Bir tane kumpir ha. Ben şimdi içine, içeriğini yazıyorum.
Tamam. Tamam, sen yaz bana hadi bak.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ne yaptım yine orada bir altlar karıştırdım ben ama. Bunlar ne yapıyor? Ya gene gri ya.